Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün hamileler için yine ayakta kalça ve basen egzersizi. Neyle yapıyoruz? Lastikle yapıyoruz. Bu sefer lastik kullanıyoruz. İnanın çok etkili olacak. Diğer videoları beğendiğinizi biliyorum yorumlarınızdan. Ayaktaki hareketlerde tabii ki biraz daha fazla kalori harcıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Hemen ben karnıma topu koyuyorum. Önce bir ısınmayla başlayacağız. Lastiği şöyle yere bırakayım. Bacaklarımı iki yana açıyorum. Şöyle bir sağa sola esneyerek başlayalım. Nefes aldım, verdim. Aldım. Al nefes, ver. Kalçayı geri iterek al, ver. Al, ver. Nefes al. Bir sağ bir sol. Burada lastik kullanacağız bugün. Biraz daha farklı diğer videolardan. Yine yanlarımız etkili. Yine ayakta yapıyoruz. Oturmak yatmak yok. Diğer videolardan farklı şekilde. Son sağ, son sol. Güzel. Şimdi şöyle bir kalçamızı rahatlatalım. Çevirelim sağdan sola. Son diğer tarafa. Son kez. Güzel. Şöyle bir sağa sola açalım bacakları. Nefesi unutmuyoruz. Omuzlarımızı hiçbir zaman kaldırmıyoruz. Bunu unutmayın. Boynumuz rahat. Üst gövde rahat. Son sağ, son sol. Güzel. Şimdi olduğumuz yerde parmak ucu topuk. Kolları bir sallayalım. Son kez. Evet. Isındık mı? Kesinlikle. Şimdi lastiği aldım. Burada ne yapıyoruz lastikle? Sağ ayağımın altından geçiriyorum lastiği. Evet, lastiği sıkı tutuyorum. Bacağım, evet, kolum bacağımda, kesinlikle kaldırmıyorum. Burada açıyorum, yere basıyorum. Havada tutmak yok. Basıyorum, kaldırıyorum. Basıyorum, kaldırıyorum. Nefes aldım.
Bırakırken verdim. Aldım, verdim. Al. Kalçayı bu tarafa itmek yok. Kalça sıkı. Al nefes, ver. Al, ver. Al, ver. Burada ağırlığı sol tarafta hissediyorsunuz. Biliyorum sabit olan bacakta. Ama burada dikkat etmeniz gereken şu: çalışan bacak kalori harcıyor, yakıyor, kası çalıştırıyor. Diğer bacak ağırlığımızı taşıyarak güçleniyor. 15 tane yeterli. Son kez. Evet. Şöyle bir sallayalım bacakları. Diğerine geçeceğiz. Bunları ikişer set yapacağız. Neden? Çünkü 15-15. Hani 20-25 ya da dakika tutmadım. Çünkü uzatmayalım ki ağırlık binen bacağımız biraz ağrıyor. Hangi aydasınız bilmiyorum. O yüzden kontrollü gitmekte fayda var. Şimdi diğeri. Nefes aldım, verdim. Al, ver. Al nefes. Al. Denge çok önemli burada. Eğer zorlanıyorsanız mutlaka bir duvara yaslanın. Yani bir elinizle duvardan tutun ama kalçayı ileri doğru itmek yok. Yana doğru açmayın. 5, 4, 3, 2 ve son. Güzel. Şimdi tekrar diğer bacak. Yine bir sallayalım tabii. Ben böyle hızlı tez canlılıkla mutlaka her hareket arkasında bu bacakları böyle bir gevşetelim kasları. Sonrasında çok fazla kas ağrısı yaşamayın. Evet, şimdi tekrar biraz daha yükseğe açabilirsiniz ama burada mutlaka bir duvardan, bir şeyden tutunun. Masa da olabilir. Yükseğe, daha yükseğe kaldırmak için ama çok fazla da ayırmayın. Gerek yok. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bırakalım. Her videoda duyuyorum. Özellikle tek bacak yaptığımız, hani birini açma uzun süreli yaptığımızda, yani 15-20 sayı, hemen diyorsunuz hocam duran bacağım daha çok ağrıyor, yanlış mı yapıyorum diye. Hayır, yanlış yapmıyorsunuz. Çünkü ağırlığı oraya verdiğimiz için bütün ağırlığımızı tek bacak çekiyor. O yüzden oradaki yoğunluğu hissetmeniz normal. Onu hissetmekten burayı hissetmiyoruz tabii ki. O da güzel bir şey aslında. Ama çok da ağırlığımızı vermemek gerekiyor. 15-20 tekrar yeterli olur.
Al nefes, ver. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son kez. Güzel. Şimdi olduğun yerde parmak ucu topuk, bacaklar rahatlasın. Evet. Şimdi bir duvara yaslanacağız burada. Yine duvar olmazsa olmazımız. Burada şimdi kalçayı duvara koydum. Topuğumu yere dokunuyorum. Evet. Ellerim lastikle bu şekilde sabit tuttum. Kaldır, topuğu yere bas. Kaldır, bas. Kaldır, bas. Kalçamızda destek alıyoruz. O yüzden bu 20 tekrar güzel olur. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Güzel. Şöyle yine sol bacak. Solda biraz daha güçsüz olabiliyoruz. O yüzden ağırlığı daha yoğun hissedebiliriz sol tarafta. Evet, şimdi diğeri. Hiç aşağı bakmıyorum. Burada ne var diye böyle boynumu aşağı indirmiyorum. Karşıya bakıyorum. Nefes aldım, verdim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Güzel. Harikasınız. Lastikle olan hareketlerde gerçekten etki daha fazla oluyor. Çünkü bir ağırlık noktamız var. Bir direnç uyguluyoruz bacağımıza. O yüzden biraz daha yağ yakımı fazla olabiliyor. Ya da toparlanma, şekil alma daha çabuk oluyor. Şimdi yine sağ bacağımda. Burada yine bir duvardan destek alalım lütfen. Dizimi çekiyorum, yere basıyorum. Çekiyorum ama dengeniz iyiyse bu şekilde de yapabiliriz. Yere bas, çek, bas. Kalçayı çok döndürmemeye çalışıyorum. Kalçalar bana baksın öne doğru.
Nefes al, ver. Al, ver. Al. Ben topuğumu yere basıyorum. Neden diye onu soracaksınız mutlaka. Ayak parmak ucum havada. Çünkü lastiği her bastığımda bir ses çıkıyor. Onu önlemek için. Ama siz basın. Al nefes, ver. Al, ver. Al. Lastik yerden ayrılırken bir şlap diye bir ses çıkıyor. O yüzden ama mutlaka ayağımızı yere basıyoruz. Yok ben basmazsam daha iyi yakarım. Asla böyle düşünmüyoruz. Hamilelikte kontrollüyüz her zaman. Dediğim gibi duvardan, masadan destek alabiliriz. 5, 4, 3, 2, son. Güzel. Yine solda bir ağrı. Bunu rahatlatalım. Şöyle bir salla bacakları. Şimdi diğer bacak. Evet. Nefes aldım, verdim. Aldım, verdim. Al. Dizini yana doğru kaldır. Karnına doğru değil. Yanları çalışıyoruz burada. Çek, bas. Çek, bas. Nefes. Al, ver. Al, ver. Bu lastikle çalışma hoşunuza gittiyse bu videoyu iki set şeklinde yapabilirsiniz. Yani iki tekrar yapabilirsiniz. Eğer bu şekilde çalışıp, çünkü ben 2 2 2 2 göstermiyorum. Sadece ilk hareket 2 yaptırdım. Yanları açma çünkü önemli. Ama hoşunuza gitti. İkinci seti videoyu baştan alıp yapabilirsiniz. Güzel olur. Hani bugün sadece bacak çalışacağım diyorsanız. Son. Evet. Çünkü burada önemli olan hareketi nasıl yapmanız. Lastiği bırakalım. Nasıl yapmanız gerektiğini gösteriyorum. Kalçayı geriye, öne çekiyorum. Yandan göstereyim. Aynadan görüyorsunuz zaten. Nefes aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Kalçayı sıkıyorum içe doğru. Geriye bırakıyorum. Al. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Hiç içeride tutmak yok. Burada içeride, arkaya tam göster. 5, 4, 3, 2. Son kez. Güzel. Şimdi lastiği yine alıyorum. Yine sağ ayağımın altından geçirdim. Burada şimdi küçük küçük kapatıp açıyorum. Yine duvardan tutunabilirsiniz. Küçük burada. Hatta burada süre tutalım. Evet. Kısa nefes. Kısa kısa aç. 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 Bir 30 saniye yeterli. Nefesi unutma, omuzlar rahat, karşıya bakıyorsun, bacağa bakmak yok. Karnından bacağını görmeye çalışma kesinlikle. Omurgayı dik tut. Kalçayı içeri çekme. Sık sadece kalçayı. Güzel. Şimdi sol yine yanıyor. O yüzden duvardan destek alabilirsin, masadan destek alabilirsin. Bu arada 45 saniye olduk. Harika. Son. Dinlen. Evet. Saate bakmakta zorlanacak. 45 saniye iyidir. Bir yerden tutunuyorsanız harika zaten. Evet, şöyle bir sallayalım biraz fazla. Sol taraf kasılıyor. Normal. Son hareketimiz bu zaten. Evet, şimdi diğeri. Bunu da tabii ki 45 saniye yapacağız. Evet, nefes aldım. Başla. Kısa kısa. Diğerine yaklaştırmaya çalış ki iç bacak da burada devrede. Nefes çok önemli. Nefesi tutmuyoruz. Omuzlar rahat. Karşıya bakıyorum. Kısa kısa. Yine dediğim gibi bir yerden destek alın lütfen. Ben şöyle bir saate bakayım gözümün ucuyla. 10 saniye. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bıraktım. Harikasınız. Hemen lastiği bırakıyorum. Evet, burada şimdi bacakları biraz büyük açın, geniş açın. Çeviriyoruz kalçayı. Çevir. Büyük daire çeviriyorum. Bacaklar rahatlasın. Tam tersi yöne. Bu hareket hem belimizi hem kalçamızı rahatlatır. Kalça sıkışması, özellikle çok fazla oturarak iş yapıyorsanız arada kalkın, bu çevirmeleri yapın. Böyle 10 sağa 10 sola iyi gelecektir. Son kez. Evet. Şimdi bacakları açtım. Şöyle kısa kısa 5 tekrar geldim. 1, 2, 3, 4, 5 geldim. 1, 2, 3, 4, 5 geldim. 1, 2, 3, 4, 5 geldim. Şimdi burada kalçamı geriye itiyorum. Sırtım dümdüz. Dizleri hafif büküyorum. Yandan beni burada çok net göreceksiniz. Nefes aldım, kalçamı ittim. Verdim. Aldım, kalçayı ittim. Verdim. Aldım. Verdim. Son kez. Bacakları yavaşça kapatalım. Evet, bugünkü egzersizimizin de sonuna geldik. Umarım keyif aldınız bu bantla, lastikle olan da. Şimdi bundan sonraki video bant. Biraz daha zorlayıcı olacak. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.